Ormanın derinliklerinde sessizce ilerleyen bir gölge vardır. Adımları duyulmaz, nefesi hissedilmez ama varlığı tüm ormanı titretecek kadar güçlüdür. O, kaplandır. Kaplan, doğanın en büyük ve en etkileyici avcılarından biridir. Her hareketi yılların içgüdüsüyle yoğrulmuş bir ustalıktır. Gözlerindeki altın parıltı, karanlığın içinden bile hayatı okuyabilir. O bakış hem bir uyarı hem de bir üstünlük işaretidir. Bir kaplan avını takip ederken acele etmez. Yolun ritmine uyar, toprağın sesini dinler, rüzgarı koklar. Sabır onun en güçlü silahıdır. Doğru an geldiğinde bir anda sessizlik fırtınaya dönüşür. Tek bir sıçrayışta tonlarca gücü harekete geçiren bir enerji patlar. Av, kaplanın gölgesinde kaybolur. Vücudu kasla örülmüş bir sanat eseridir. Omuzlarındaki güç adeta toprağı bile titretecek kadar yoğundur. Pençeleri bir ağacın kabuğunu tek darbede parçalayan keskinliktedir. Ve yine de tüm bu gücün içinde derin bir zarafet saklıdır. Kaplan yalnız yaşamayı seçer. Ormanın her köşesi onun izleriyle işaretlidir. Bu toprak onun krallığıdır. Her ağaç, her gölge, her yol ona ait bir haritanın parçasıdır. Ama bu gücün ardında yumuşak bir taraf da vardır. Yavruları kaplanın en büyük hassasiyetidir. Onlara dokunan her tehlike bir anda yok edilecek kadar küçüktür. Anne kaplan yeri geldiğinde ormanın tamamına meydan okuyacak kadar cesurdur. Ve gece çöktüğünde sahne tamamen ona kalır. Ay ışığı tüylerinin üzerinde süzülürken kaplan, karanlığın içinden adeta sessiz bir hayalet gibi geçer. Bu an doğanın en saf, en vahşi güzelliğidir. Kaplan sadece bir avcı değildir. O, gücün sembolü, yalnızlığın sesi, ormanın ruhudur. Varlığı sessiz bir hikayeyi fısıldar, doğa hala güçlüdür, hala canlıdır.